Nereye gidelim, bu hafta nereyi gezelim diyenlerin programı Naos bu hafta İç Anadolu bölgesinde. Aslıhan Kanmaz, Hasandağı'nın eteklerinde gizli kalmış güzelliklerin diyarı Aksaray'da rehberiniz oluyor. Önce dünyanın en büyük ikinci kanyonu olan Ihlara Vadisi'ni geziyor, daha sonra gizli geçitlerle birbirine bağlanan nefes kesen yeraltı şehirlerini sizin için keşfediyor.
Yerin kaç kat dibine gireceğiz bilmiyorum.
Tarihi ve doğayı evinize taşıyan program Naos, yani nerde akşam orada sabah, pazar saat 18'de World Travel Channel'da.